Karşımızda CS BREEM var. Kardeş gel bakayım, öyle lobi videoları çekmekle olmuyor bu işler CS BREEM. <laughs> Bakar mı?
Blue team has scored for the first time.
CS BREEM. Aa merhaba. <laughs> Oha oğlum adam iyi lan, dur bir dakika şimdi. İşler değişti. Ben bu maçı vermem. BREEM. Oha.
If the match is over and the blue team is in the lead.
Woo! Baba be. Harbiden oynuyorum lan ben bu oyunu.
Team match, let's go.
Evet. Karşımızda CS BREEM. Ben Umut kardeşle kıyasıya bir mücadele edecek. Kendisi güzel lobi videoları var. Ara ara oyunlar da oynuyor. Bakalım eğimi ne kadar kuvvetli. CS BREEM. Bakar mı?
Blue team has scored for the first.
CS BREEM. Hayır. Tamam güzel. CS BREEM Umut kardeşle kıyasıya bir mücadele. Oğlum dur. Aa merhaba. <laughs> Animasyona girdi ya. Tamam let's go. BREEM. Bak hiç acımayacağım. Çok acımayacak söz. CS BREEM. Ulan. Kral. Anlaşabilirdik ya. Bir dakika geliyorum. Mikrofonu da kapalı kendisinin. Bak şimdi. Şuradasın. Bak bir daha bak oradan bak nasıl vuracağım. Oradan bak. Bakmıyor da ya. Oha oğlum adam iyi lan. Dur bir dakika şimdi. İşler değişti. Normal oynuyoruz. Ben bu maçı vermem. BREEM.
Enemy down!
Bak net söylüyorum. CS'nin de 200 küsur takipçisi var ha. İyi oynadığını biliyordum da. Oha. Güzel lan, kaçırmıyor. BREEM mikrofon açsana bayağı. Ya buraya içeriden mi geleceksin?
Dead!
<laughs> Yani biz de kolay lokma değiliz.
Reloading!
Bunu da baştan söyleyelim. Vural geleceğim sana bebeğim. Önce şu sağlam maçı oynayalım.
Expired!
Okey. Let's go canım. Şu an çok şaşırdı.
Kill!
Evet. Let's go.
Cover me!
Tek yeseydi güzel olacaktı ha. CS BREEM. Kankam. Ama tek de yemedi be. Gel gel, bu da tek yemiyor. Bak yemiş değişik değişik kıyafet de ha. İçeriden mi geliyorsun dışarıdan mı?
Ya kral ya. Gel buraya. Abi havadan vurmayacağız ya. Çocuk iyi.
Target down!
Woohoo. Brim geliyorum.
Reloading! Clear!
Abi iyi oynuyor ya. Kaçırmıyor ha. Ruling hoş geldin. Bir dakika, çok sağlam maç var. CS Brim'le oynuyoruz. Abi gel buraya Brim. Ya havadan vuracağım ki sana. Sana vuracağım. Havadan vuracağım. Furkancığım hoş geldin. Çete bakamıyorum oğlum. Karşımda sağlam bir rakip var. Daha ısınmadım bile. Bak nerede geziyorsun acaba? Abraham bununla tam maç yapacağım bu arada. Ya kaymadı birader, saymam ben bunu. Bana ne? Ya buraya. Tam maç yapacağım, onun için rahat oynuyorum.
Expired!
Ne yapan sen burada? 360 falan mı deniyor bana? CS Brim. Gördüm onu.
Enemy down!
Kral yani oynuyoruz biz de, anlatabiliyor muyum?
Cover me!
Gel buraya. Hayır, iki kere vurdum kanka. Alo. Ya kral iki kere vurdum ama o. Gel buraya. Gel buraya. Bak şimdi arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Akşam 7'de Royal Pass'ına vs atacağız.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Woo! Baba be. Harbiden oynuyorum lan ben bu oyunu. Gel buraya. CS Prim 11 ay 10. Bak burada oynayamıyor. Kral ne yaptın be? Biz hep aynı be. Fazla kayma. Az kay, öyle oyun mu olur demiş. Olur canım. Ben böyle oynuyorum.
Oo güzeldi. Bak bayağı iyiydi. Oğlum adam oynuyor lan. Oo Araviç selam salam. Hoş geldin brother.
Nice shot!
Canım. Brem ne yaptım be? Sana bir Viking vuruşu. Ay tamam özür dilerim baba, ne kızıyorsun ya? Ben gidiyorum oğlum. <laughs>
Reloading!
Hayır.
Target down!
Oo, come on. Çok iyi miyim neyim ben de? Ha Brem.
Dead!
O CS.
Cover me!
Gel bakalım. Hayır be ya oğlum çok güzel ya. Abi be çok güzel şaşırtmadın mı? Ulan Brem neredesin? Kral bir kere ıskalarsan bak nasıl vuracağım biliyor musun? Adaş havada vuramıyorum CS'yi ya. Brem çok iyi abi. Havada vurulmuyor. Tamam gel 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 aldım. Aldım aldım aldım. Dur dur dur. Kral anlaşabiliriz ya. Ya ama baba tek de yemiyor be. Gel buraya. Arkadaşlar takip etmeyenler akşam Royal Pass'ına maç var. Saat 7'de. Yes bebeğim. Oldu o işimiz. Tamam bir daha havada vurmak yok. Tamamen maçı almaya odaklanacağız. CS Brem. Hayır. Hayır. <laughs> Kral ama baba. Oo. 2 oldu oğlum.
Reloading!
O da 2 vurdu. Ya 3 oldu. Vur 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 vallahi birimiz ölsün artık. Yürü git. <laughs> CS Brem 14. Ben Umut Kardeş 17.
Kral bak çok fena vururum. Baştan söylüyorum.
Target down!
Tamam, let's go. Geliyorum geliyorum arkadaşlar. Odaları bekletin.
Expired!
19 son 1 dakika.
Cover me! Killing spree for the blue team!
Ah be Brem. Ah be Brem.
The blue team is in the lead.
Ah.
No mercy!
Woo, çok seri. Ulan onu yapsam zaten.
The blue team leads with 30 seconds left. Target down!
<laughs> Kral. Aa çok iyi. Ellerine sağlık dostum. Adam. Adam. Güzel maç. Güzel maç. CS BREEM 15. Ben Umut Kardeş 22. 10 numara 5 yıldız bir maçtı. Kendisine de bir teşekkürlerimizi buradan göndermek istiyorum. BREEM cansın be.